İlerleyen bir otomobili geri vitese atarsak ne olur? Arabanın şanzıman sisteminde bulunan vites dişlileri motorun bir dişliyi döndürmesiyle ve dönen dişlinin de diğer dişliyi döndürmesiyle çalışır. Genelde arabalarda 5 ileri ve 1 geri vites bulunur. Peki 4. viteste seyir halinde ilerlerken vitesi birden geriye atarsak ne olur? Burada önemli olan arabanın kaçıncı viteste ya da kaç kilometre hızla gittiği değil, hareket halinde olmasıdır. Örneğin 4. viteste 80 kilometre hızla giden bir araba düşünün. Şoför vitesi 5. vitese atmak yerine yanlışlıkla geriye atmaya çalışırsa eğer şanzımanın 4. viteste giderken oluşturduğu basınç yüzünden vites geriye geçemez. Bunun sebebi şanzımanın ilerlerken oluşturduğu basınçtır ve bu basıncı yenmek imkansızdır. Çünkü bir fizik kanununa göre bir basınca karşı koyabilmek için o basınçtan daha büyük bir kuvvet uygulamak gerekir. Yani merak etmeyin, şanzımanı aşağıya indirmezsiniz. Ama bu kural manuel arabalar için geçerlidir. Peki otomatik vitesli arabalarda vitesi geriye atarsak ne olur? Hareket halinde olan bir araçta sürücü vitesi D'den R'ye alırsa vites geçer. Çünkü otomatik vitesli arabalar tork konvertörü denen sistemle çalışır. Ve bu sistemde sıvı kullanılır. Sıvılar sıkıştırılamadıkları için her türlü basınca karşı direnç gösterirler. Fakat bundan da korkulacak bir şey yok çünkü çoğu arabalarda güvenlik sistemi olduğu için araba hemen kendini durduracaktır. Ama bu bile arabanıza zarar vermeye yetebilir. Güvenlik sistemi olmayan arabalarda ise şanzıman dişlilerini kırar, neredeyse yeni bir araba pahası para ödeyebilirsiniz. Gelecek olan diğer videolarım için lütfen abone olmayı unutmayın.